Dünya, kendi ekseni etrafında dönerken aynı zamanda Güneş'in etrafında da yörüngesel bir hareket gerçekleştirir. Bu nedenle gökyüzünde Güneş, aslında sabit olmasına rağmen her gün doğudan doğup batıdan batıyormuş gibi görünür. Güneş'in bu görünür hareketi, Dünya'nın dönüş yönü ve yörünge eğikliğiyle doğrudan ilişkilidir. Güneş'in gökyüzünde bir yıl boyunca izlediği dairesel yola tutulum çemberi denir ve bu çember üzerinde Güneş, burç takım yıldızları olarak adlandırılan on üç farklı takım yıldızın önünden geçer. Güneş'in tutulum çemberi üzerindeki konumu, sağ açıklık ve dik açıklık değerleriyle belirlenir. Bu değerler, Güneş'in Dünya'nın ekvatoruna göre hangi konumda bulunduğunu gösterir. Tutulum çemberindeki bu değişim, yıl boyunca gece ve gündüz sürelerinin farklılaşmasına yol açar. Ekvator çevresinde gece ve gündüz süreleri yıl boyunca eşitken, kuzey yarımkürede yaz aylarında gündüzler, kış aylarında ise geceler daha uzundur. Güney yarımkürede ise bu durum tam tersidir. Ay da tıpkı Dünya gibi belirli bir düzlemde hareket eder, ancak Ay'ın yörünge düzlemi ile Dünya'nın Güneş etrafındaki yörünge düzlemi arasında yaklaşık beş derecelik bir açı bulunur. Ay, Dünya çevresindeki dolanımını ortalama yirmi yedi buçuk günde tamamlar ve bu süreçte gökyüzündeki görünümü değişir. Bu değişim ayın evreleri olarak adlandırılır ve yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün biçiminde gözlemlenir. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönüş süresi, Dünya etrafındaki dolanım süresine eşit olduğu için Dünya'dan her zaman aynı yüzü görülür. Bu eş zamanlı dönüş, ayın bir yüzünün sürekli olarak Dünya'ya dönük kalmasını sağlar. Ay ve güneş tutulmaları da gök mekaniğinin en etkileyici olayları arasında yer alır. Ay tutulması, ayın Dünya'nın gölgesine girmesiyle gerçekleşir ve gölgeli, parçalı veya tam tutulma biçiminde gözlemlenebilir. Güneş tutulması ise ayın güneş ile dünya arasına girmesi sonucu meydana gelir ve gözlem yerine göre tam, halkalı veya parçalı olarak görülebilir. Tutulmaların gerçekleşebilmesi için ayın, dünya ve güneş ile aynı doğrultuda bulunması gerekir. Bu olaylar, hem bilimsel gözlemler açısından hem de gök cisimlerinin hareket yasalarını anlamak bakımından büyük önem taşır. Ayın günlük ve aylık hareketi, gökyüzünde gözlemlediğimiz değişimlerin temel nedenlerinden biridir. Ay, güneşten aldığı ışığı yansıtarak farklı şekillerde görünür ve bu durum onun evrelerinin oluşumuna yol açar. Sonuç olarak, dünyanın hareketleri, güneşin görünür hareketi, ayın evreleri.